Hello ladies. Look at your man. Now back to me. Now back at your man. Now back to me.
I like to move it, move it. You like to move it.
Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım lan.
What's 9 plus 10?
21.
You stupid.
But here's my number, so call me maybe. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim. Fatih Toptan'ı. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi?
Bana teyze, teyze, teyze dediler. Döndüm baktım resmen bana dediler.
Allah'tan korkmuyor, kuldan utanmıyorsun ki Müslüman bir hatun olmana rağmen batakhanelerde aşuftelik edersin.
Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım lan.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
Oo, Poptur Cem, Pop Pirasim, Kottur Cem.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Nerede unutsun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim. Fatih Toptan'ı. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi?
Alo?
Hola bebé, ya que contigo no sirve la labia.
Mına mına. Mına mına.
Hadi şerefe. Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah.
Kartel bir numara en büyük, cehennemden çıkan çılgın Türk.
Charlie bit me.
אבל לא הייתה סתם בחורה, גם היה לה ראש. מה היה למרציאנו? אגרוף החליק על. אל תטריף אותי! אל תגמור את רבי!
Güldü. Vallahi güldü. Demek ki verecek. Gönlünü tabi.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş?
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Hola, emergencias. Hay un tipo guapo en mi casa. Oh, aguarde. Cancélelo todo. Solo soy yo.
Como foi isso? Não sei, só sei que foi assim.
Ne oluyor Şaban Bey?
Ne?
Ne?
Evet, mi?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
I'm gonna eat it.
I wanna eat the whole cake.
Ooh, piece of candy.
Hello.
Good morning.
I meant to do that.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Hi everyone, I'm Olaf, and I like warm hugs.
Vieni qua, ti devo fare male. Guarda ma.
Non fare lo scorfano brontolone.
Il resto è storia ormai che passa e se ne va.
Evet. Şimdi bir de kar tünelini yapıyoruz. Biz yaparız. BDP başka tünellerle uğraşıyor.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. Ba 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 banana ba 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 banana oh ba ba ba.
Réussir ma vie, être aimé.
Et là, c'est la guerre mondiale de 78.
De Janeiro.
Hangover, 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 hangover.
Merci pour ce
Whatever, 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 whatever.
Uzun mu lan kızı? Yok abi dokunmadım, seni bekledim.
İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round.
Hi, hi, hi to tie. Space taxi to the sky.
Wingardium Leviosa. Stop it, Ron. Stop.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
1, 2, 3, 4, 5.
Eh? Blue, blah, flu, blank.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Was guckst du?
Was guckst du?
We're going to Ibiza.
Look at me now. Look at me now. Oh.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam.
Ilgın ayakkabı alamıyor.
Baba tamam.
You smart. You loyal. You're grateful. I appreciate that.
Drogba indirdi ceza, Sneijder! Sneijder gol! Allah'ım gol!
Bizim hesabımız deftere yazılmaz ye.
Doesn't matter for us, for me. Big games are easy than the other games. Unfortunately. Every time we have the control.
È liscia liscia. A volte la guardo e penso che possa uscire un pulcino da lì.
Envío poemas de mi puño y letra. Te envío canciones de 4:40. Anche se poi tutto è magnifico.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
La natura deve essere esplorata!
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Drache! Drache! Nicht Eidechse! Wir machen nicht diesen Quatsch mit der Zunge.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
To infinity and beyond!
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Ay kansız mısın? Nesin? Her şeyden korkuyorum be. Gelecekte kork kız. Evde yok, avuçta yok. Gelecekte kork.
C'est la banana! <laughs> Yum yum!
Non ha di tanto, non tiene più niente, lontano non bene, nascosa la gente.
Her gün vuruyorum
طبعا نسيت الوش ده، ها؟ عارفه ليه؟ لأن النضارة واكله نص وشي. بس أنا هفكرك.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, a ver, te enojas conmigo.
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
You can't sit with us.
You can't sit with us.
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah.
So he calls me up and he's like, I still love you. And I'm like, this is exhausting, you know? Like, we are never getting back together. Like, ever.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Sözüm meclisten dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum.
Graham yat artık hadi Graham. Yeter artık ya yeter ya. Graham! Graham!
What's 9 plus 10?
21.
You stupid.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak! Manyak adam hasretme.
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
اقسم بالله اجيبك ملبوس.
طب حق الرد
ثانية واحدة من فضلك. ثانية واحدة من فضلك.
حق الرد لأي حد.
من فضلك. اقسم بالله اجيبك ملبوس.
Ma the meatloaf! Fuck!
Waka waka eh eh.
Guarda, non è proprio il momento, dato che... Dio can. Schizzo male.
Nerede unuttun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Hadi şerefe. Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah.
أنا ما حدش يتوقعني.
Wiggle, wiggle, wiggle. Niente rumori molesti.
Questo vale come molesto.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püf, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim. Anasını siktim orospu çocukları yani.
E scimmie sono belle quando fanno quello che dice il padrone, perché se vogliono comandare da solo, diventano pericolosi, sanno abbattere.
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Love is in the air.
Oh my God, Becky, look at her butt.
I can't help it if I've got a heavy flow and a wide-set vagina.
Do you like to dance dance? Yes, I wore my party pants.
My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours.
Smells good. Is this real life?
Oh, what's this then slap?
What's this then slap?
What's this then slap?
Well, what's this then slap?
What's this then slap?
What's this then slap?
But first, let me take a selfie.
I'm Steve Stifler, and I have an 11-inch penis. All right.
Adama bir koydum baba. Burnu geldi buradan buraya. Sonra bir tane daha koydum baba. Burnu tam tur yaptı, eski yerine geldi.
Bravo Tur abi.
Hey. Hey. Hey!
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
O Poptur Cem, Popper Asim, Kottur Cem.
جرعة حلوة، جرعة حلوة مفيش كلام. بس زي ما السيد شيبة الله يرحمه ما كان بيقول، يا روح ما بعدك روح.
Ben aslında yoğum. Bence sen ruh hastasısın.
Terbiyesizler! Ahlaksızlar! Paralı köpekler!
No, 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 non mi lasciare, amore mio ti amo, afferra la mia mano, amore mio ritorna, resta con me ancora.
It's the hard knock life for us.
It's a hard knock life for us.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim var.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
How? Siktir git!
I'm a scat man.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor.
Hey, how you doing?
Aman durma, durma, yandım durma varım.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
Really, nigga?
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
Oo, Poptur Cem, Popper Assin, Kottur Cem.
Mo ci penso, ma che fa una pisciata e ci penso.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey.
I don't know how to put this, but I'm kind of a big deal.
Buram acıyor gibi ha. Buram sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu?
Al bir de buradan yak sadrazamın ikram. Ben dilenci şair hiçbir son ilan. Neyse ne baş koydum yoluma. Yürürüm yok hatam yok şaka.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Jungs, ich hab 2 Euro. Komm über Party, du Fotze!
Terbiyesizler! Ahlaksızlar! Paralı köpekler!
Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Hadi şerefe içelim. Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 ba.
Oh my God, who the hell cares?
I'm gonna make you mine.
I say disco, you say party, disco, disco, party.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler?
Koy amına, sat gitsin, sat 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 koy.
اقسم بالله اجيبك ملبوس.
طب حق الرد
ثانية واحدة من فضلك. ثانية واحدة من فضلك.
حق الرد لأي حد.
من فضلك. اقسم بالله اجيبك ملبوس. اقسم بالله اجيبك ملبوس.
طب حق الرد
ثانية واحدة من فضلك. ثانية واحدة من فضلك.
حق الرد لأي حد.
من فضلك. اقسم بالله اجيبك ملبوس.
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık ve nara.
1, 2, 3, 4.
Ne diyecektim? Laflar girecek birbirine. Ne diyordu? En sevdiğim şarkıcı Serdar Ortaçgil. En sevdiğim at Kara Murat. En sevdiğim Kürt Madonna. Ya olmadı. Kafam çok büyük bir...
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
You're all morons.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
God. Sorry. I farted.
Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Geldim, geliyorum, geleceğim, gele yazdım, gelmiştim, geleydim, gelseydim. Fuck you, get out of here. Speak Turkish, you idiot fuck.
Why so serious?
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.